Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Windows ayarlarınızı bir tıkla yapmanızı sağlayan Optimizer isminde bir uygulamayı tanıtacağım. Windows'un yeni sürümlerinden on bir ve onun eski sürümlere göre çok daha fazla kaynak tüketmesi, daha ağır çalışması ve donanım ihtiyacının aşırı yüksek olmasının sebeplerinden biri de kullanıcıların bazılarının hemen hemen hiç kullanmadığı özelliklerin doldurulmuş olması ve ağır bir telemetri ile sunulmasıdır. Microsoft özellikle kullanıcı verilerine önem verdiğinden bunları elde etme yöntemlerini sürekli değiştirmektedir. İnternet üzerinden registry yöntemiyle bazı servisleri devre dışı bırakabilir ya da zamanlanmış görevlerden birkaçını durdurabilirsiniz. Lakin bir sonraki güncellemede aynı işlemi yapmanız gerekebilecektir. Bu nedenledir ki Windows hızlandırma ve telemetri engelleme işlemlerini birkaç tıkla gerçekleştiren yazılımlar kullanmanız size zaman kazandıracaktır. İşte arkadaşlar, bu yazılımlardan bir tanesinin ismi Optimizer. Bakınız şu şekilde çalıştırayım. Çıkan uyarıya evet dedik. Evet, yazılım karşımıza geldi. Görüldüğü üzere arayüzü Türkçe. Tabii öncelikle bu yazılımı nereden edineceksiniz? Hemen onu da vereyim. Yazılımı GitHub'ın şuradaki linkinden edinebilirsiniz. Buradaki latest'e tıkladığınız zaman bakın arkadaşlar, şurada Optimizer on altı nokta dört Exe isminde iki hafta önce güncellenmiş uygulamayı edinebilirsiniz. Ben hali hazırda indirdim ve çalıştırdım. Şimdi ilk önce evrensel sekmesi karşınıza gelecektir. Burada işte bir sürü bize seçenek sunulmuş. Bunlardan ağ kısıtlamasını devre dışı bırak, bıraksın. Hata raporlarını devre dışı bırak demiş. Kimisi için hata raporları önemlidir. Fakat hata raporu sık sık yazılıyorsa işte S S D'ye yazılımı falan arttıracaktır. O sebeple tercih size kalmış. Uyumluluk asistanını devre dışı bırak diyor. Bu da tercih meselesidir. Ben de bir printer yani yazıcı olmadığı için bunu devre dışı bırakıyorum. Fax hizmetiyle alakam yok. Yapışkan tuşları devre dışı bırak. Gene tercih meselesi. Smart Screen'i devre dışı bırakabilirsiniz. Sistem geri yükleme kullanmıyorum. Evet diyelim. Super Fetch'i devre dışı bırakın diyor. Bu da tercih meselesidir. Hazırda bekletmeyi kullanmıyorum. N T F S zaman damgasını daima devre dışı bırakıyorum. Aramayı zaten kullanmıyorum. Ofis telemetrisi, evet ofisim var. Bir güzel devre dışı bıraksın. Firefox kullanıyorum. Telemetrisini devre dışı bıraksın. Bu arada telemetrisini devre dışı bırak ibaresini gördüğünüz her şeyi açık konuma getirin. Chrome telemetri devre dışı bırak. Nvidia evet var. Telemetri yine. Telemetri görevlerini devre dışı bırak. Şu şekilde tıklıyoruz ve açık konuma getiriyoruz. Bir daha tıklayalım, sanırım almadı. Medya yöneticisi paylaşımı, bir ev grubum yok. Bu protokoller zaten devre dışı bende. Şimdi Windows on bir kısmına geçelim ki bendeki bir Windows on bir'dir. Kişilerimi kullanmıyorum. Uzun yolları etkinleştir. Hayır, etkinleştirmesine gerek yok. T P M iki sıfır kontrolünü devre dışı bıraksın. Sensör kullanmam, cihaz yayını kullanmam, sanallaştırma tabanlı güvenliği kullanmam, klasik fotoğraf görüntüleyiciyi geri yükle diyor. O bende zaten yüklü. Yazılım tanımadı herhalde onu. Burada işte otomatik güncellemeleri devre dışı bırak falan diyor. Ben W U P yazılımını kullandığım için bunları ellemiyorum ama siz hepsi bir arada olduğu için bunları devre dışı bırakabilirsiniz. Görev çubuğunu sola hizala. Hayır, ama isteyen bunu kullanabilir. Sohbeti devre dışı bırak diyor. Bıraksın. Başlat menüsü reklamlarını devre dışı bıraksın. Edge telemetrisini, telemetri gördüğümüz her şeyi Edge Discovery bıraksın. Oyun modunu etkinleştir. Oyun hiç oynamam. Etkinleştirmesin. Xbox Live'ı devre dışı bırak. Bırak. Oyuncu çubuğunu devre dışı bırak, bırakabilir. Windows mürekkebini devre dışı bırak, bırakabilir. Yazılım denetimi bıraksın. Bulut panosunu devre dışı bıraksın. Bazı ayarları ben hali hazırda yaptığım için bunları ellemiyorum. U W P uygulamaları sekmesine geçtiğimizde arkadaşlar buradan işte tik atıp kaldır diyebilirsiniz. İstemediğiniz hangi uygulamalar varsa burada görüp kaldırabilirsiniz. Ben şimdilik bunu es geçeceğim. Başlangıç sekmesinde açılışta hangi uygulamaların çalıştığını buradan görebilirsiniz. Ortak uygulamalar kısmına geçtiğinizde bu uygulamalardan bazılarına tik atıp indir deyip otomatik indirebilirsiniz. Temizleyici kısmında ise sol tarafta seçtiğiniz bileşenlerden hepsi analiz edilecek veya temizlenecektir. Pinger kısmı ilginç çünkü burada D N S önbelleğini temizleme ve D N S ayarları bulunmaktadır. Ayrıca da host dosyanızı düzenlemek için burada seçenek sunulmuş. Kayıt defteri kısmına gittiğimizde eğer bir zararlı görev yöneticisi, komut istemi, denetim masası veya işte çalıştır penceresini veya sağ tık menüsünü, Windows güvenlik duvarı veya kayıt defterini devre dışı bırakmışsa bunları tik atıp düzelt diyebiliyorsunuz. Donanım kısmında kullandığımız bilgisayarın donanımını görebiliyoruz. Bakınız üstte Intel Core i yedi otuz altı otuz Q M benim işlemcim vesaire. Şu şekilde sağa doğru gidelim. Entegratör var arkadaşlar. Bu sekme ile sağ tuşunuza belirli öğeler ekleyip kaldırabilirsiniz. Bakınız ekle değiştir kısmını dipten seçtiğimizde eklenecek programı seçiyoruz buradan vesaire. Seçenekler kısmına gelelim. Burada yazılım dilini değiştirebilirsiniz. İşte başlangıçta güncellemeleri kontrol etsin vesaire. Yazılımın kendisiyle alakalı bazı ayarları yapmanızı sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Optimizer uygulaması birçok Windows ayarını size bir pencerede sunan oldukça kullanışlı ve portable olan bir uygulamadır. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.